Eşimden ayrı yatıyorum. Oh anam ne linçlediler beni, ne linçlediler bunu, bunu söyledim diye. Haksız mıyım ya? Evleniyorsun, evinde eşin. Sabah uyanıyorsun, yanında eşin. Mutfağa gidiyorsun, mutfakta eşin. Tuvalete gidiyorsun, gidemiyorsun zaten. Kapıyı çalıyorsun, hala orada eşin. Oturayım bir koltuğa götümü rahatlatayım diyorsun, sağda eşin. Hafta sonu diyorum anneme gideyim, yanında eşin. Akşam işten geliyor, yemekte eşin. Açıp bir te- televizyon izleyeceksin, kumandada eşin. Her yerde eşin. Ben de dedim ki arada sırada eşin olmadığı bir odan olsun. Orada takıl dedim. Anam bir linç yedim, bir linç yedim, bir linç yedim. Ama arkasındayım. Ayrı ayrı takılacaksınız arada bir. Ben demiyorum ki hiç sevişmeden durmayın, tek odada kalmayın demiyorum ki. Tek odada kalmayın dedim, evet. Ya arada bir ayrılın dedim. Orada eş, burada eş, burada eş, şurada eş, burada eş. Bu nasıl iş? Ha? Yağmur mu yağacak?